Bugün sizleri Zonguldak'ın milyonlarca yıl boyunca rüzgarın, suyun ve zamanın oyduğu bir sanat eseri olan Gökgöl Mağarası'na götüreceğiz. Burası sadece bir mağara değil. Burası doğanın sabırla, damla damla yazdığı bir tarih kitabı. Zonguldak şehir merkezine 3 kilometre uzaklıktaki bu sarkıtlı mağara, Türkiye'nin en uzun 10. mağarasıdır. Toplam uzunluğu ise 3350 metredir. 1200 metresi 1976 yılında Türk mağaracı Temuçin Aygen, İngiliz mağaracılar Chris Mower ve Harvey Loomis tarafından, 400 metresi ise 1977 yılında Paris Speleoloji Kulübü tarafından keşfedilmiştir. 875 metresi 2001 yılında turizme kazandırılmıştır. 2021 yılında yapılan ziyaretçi merkezi, kafe, restoran ve hediyelik eşya birimleriyle modern bir destinasyon haline getirilmiştir. İkisi fosilleşmiş, biri aktif olmak üzere 3 ağzı bulunur. Mağara girişten itibaren yürüyüş yolu, aydınlatmalar, cam köprüler ve seyir teraslarıyla restore edilmiştir. Geri kalan kısmı ise güvenlik riski taşıdığından dolayı ziyarete kapalıdır.
Sarkıtlar çok uzundu. Bir de sürekli basıyordu böyle taşlar sıkıştırıyordu bizi. Sonlara doğru geldiğimizde bayağı uzundu yol. Onlar bayağı ilgimi çekti. İçerisi bayağı soğuktu.
Gerçekten Zonguldak için çok büyük bir değer ve çok da güzelleştirilmiş.
Gayet güzel, beklentimizin çok üstünde. Sarkıklar, dikikler, doğa çok güzel, harika. Çok beğendik.
Birazcık daha bence ışıklandırma yapılabilir. Işıklandırması çok az.
Mağaranın girişinden büyük çöküntü salonuna kadar olan bölümleri fosil giriş, astım salonu, harikalar salonu ve mucizeler salonu gibi adlarla nitelendirilmiştir. İçerisinde yağışlı dönemlerde debisi artan bir yeraltı deresi de bulunmaktadır. Bu dere doğal bir sifon ile Erçek Deresi'ne dökülür. Yazları serin, kışları ılık olan Gökgöl Mağarası mikroklima özelliğine sahiptir. Bu sebeple özellikle astım hastaları için doğal bir şifa yöntemi olarak tercih edilebilir.
Astım bronşit hastalarımız mağaramıza gelirler, sabahtan akşama kadar astım bronşit salonunda otururlar ve bu şekilde ilaç bırakanın tedavi gördüğünü ve atıyorum mesela bu yaz geldi, bir dahaki yaza kadar ilaç kullanmayanlar olduğunu çok sık duyuyoruz biz burada. Astım hastaları toplam 875 metreye sadece gidip gelirlerse onun bir faydasını görmüyorlar. Sadece o bölümde sabahtan akşama kadar bir hafta, iki hafta boyunca bunları yapmaları gerekiyor.
Mağaranın içinde hala nefes alan canlılar da bulunmakta.
Baykuş, yarasa, onun haricinde 2024 yılında yeni bir yangıç türü keşfedildi. Tabii bunun üzerine halen daha çalışmalar sürüyor. Artık hani yeni bir böcek türü var mı yok mu içeride? Örümcek var içeride. Yani onun haricinde ben herhangi bir hayvana rastlamadım.
Jeolojik olarak Gökgöl Mağarası, karstlaşma adı verilen süreçte meydana gelir.
Karbonatlı, sülfatlı kayaların yeryüzünde yağan, yani atmosferden yağan yağmurun kayaları eriterek oyuklar ve boşluklar oluşturulmasıyla oluşuyor. Şimdi atmosferden bir yağmur geliyor değil mi? Bu yağmurun içerisinde solunum yoluyla verdiği atmosfere bir karbondioksit var. Aynı zamanda da hani canlılar yaşıyor ya yeryüzünde. Onlar öldükten sonra atıkları oluyor. Burada da bir asit miktarı artıyor. O asit suyla çözünüyor ve karbondioksit oluşturuyor. Şimdi bu oluşunca işte kayaçların da aşınmasını kolaylaştırıyor. Bu şekilde de mağaraların içerisinde, yani bu karbonatlı kayaçların içerisinde boşluklar, oyuklar meydana geliyor. Biz bunlara doğal mağaralar diyoruz. Gökgöl Mağarası da doğal bir mağaradır. Jeolojik oluşumuna gelecek olursak 375 milyon yıl öncesine gidiyoruz. Devoniyen Karbonifer dediğimiz dönem bu dönem. Bu dönemde dünyada iki tane kıta bulunuyor. Birisi Gondwana, diğerisi Lavrusya kıtası. Bu iki kıtanın arasından da bir okyanus akıyor. Bu okyanusun adı da Paleotetis Okyanusu. Bu okyanusun içerisinde zamanla kireç çökelmeye başlıyor tavana. Bu milyonlarca yıl devam ediyor.
Hala devam eden bu döngü, mağaranın yaşayan mağara olarak adlandırılmasının sebebidir.
Unutmayın, doğa en büyük sanatçıdır ve Gökgöl Mağarası sessizliğin, sabrın ve suyun damla damla işlediği doğal heykelleriyle onun en zarif eserlerinden biridir.